Herkese merhaba arkadaşlar, bir de PES oynuyoruz. Bugün az kadrolu maç atacağım. Aslında olay az kadro maçı değil, olay yedekleri Lautaro Martinez'i almamız. Uzun zamandır Lautaro Martinez'i hem yedekler hem de az kadromu almıyordum. Zaten yani Lautaro'yu bildiğiniz gibi ben genelde yedeklerden alıyorum. Çünkü ona süper yedek basmıştım ve bayağı da golümüz var onunla. Uzun zamandır onu da oynatmıyordum. Yedekleri bir alayım dedim. İkinci yarı oyunu atacağız. Lautaro ile şovumuzu yapacağız hocam. Zaten benim çoğu videomu bilirsiniz. Lautaro ile bir sürü golüm var. O dünya kaçıncısı, yüzüncüsü mü falan, onu yendiğim videoda da zaten Lautaro maçı almıştı son dakikada attığı kafa golüyle. O yüzden Lautaro'nun bendeki yeri bambaşkadır. Lautaro'yu da aldık yedi hocam.
Birden
Şöyle özelliklerini göstereyim. Bu kartını çok seviyorum. Çünkü hem süper yedek bastım hem de çok hızlı bir kart diğer Lautaro kartlarına nazaran. Şöyle bitirici 89 bence yeterli. Kafası 85 bence yeterli. Top sürmeleri fena değil. Burada falsosu 81, hızı 87, hızlanması 86, şut gücü de 84. Bana yetiyor. Dengesi falan da 89 olduğu için bence gayet iyi özellikleri var. Burada ara pası vermesi, dengeli pası falan da var. Hatta şu dengeli pas yerine bir tane tek pas basabilsek iyi olur. Elimde birkaç tane vardı. Haydi hocam. Güzel beceri ver. Abi süper yedeği vardı zaten adamın. Güzel beceri ver. Olmaz hocam. Allah aşkına tamam, öyle yaprak olur. Top kesmeyi çıkaralım. Kaptanlık olmaz, bizi bozar bu. İyi, kurnazlık varmış gerçi zaten. Kaptanlık kaldı. Kadro bu şekilde, dediğim gibi bu videoya bu arada güzel bir like gelirse güzel olur. Uzun zamandır video atmıyordum. Neden? Oyunu da oynamıyorum yani uzun zamandır. O yüzden video da atmıyordum. Yani sanmayın ki video atmıyorum ama oyun oynuyorum. Oyunu da oynamıyorum. Şu an biraz oynayacağım. Boş zamanım var. Biraz oynayacağım. Videoları atmaya çalışacağım. Arka arka 3 gün video gelmezse piçim. Bak size söylüyorum. O zaman kesmem kadroyla bir de maçı geçelim. Rakip gelince ben de geleceğim arkadaşlar. Rakip de geldi arkadaşlar. Bakalım klasmandan gelecek. Birinci klasmandan geldi. 21.000 sıralamadan geldi. Arap geldi. Oyun oynamadığım için sıralamamız da bayağı düştü. Biraz klasman kasmaya da çalışacağım elimden geldiğince. Challenge'lar falan da atacağım bu aralar. Bir ChatGPT videosu atayım. Geçen sene atmıştım ChatGPT videosu. Bir daha bir atayım onu. Çünkü uzun zaman oldu. Geçen sene çektiğim videoları, ya geçen oyunda eFootball 2024'te çektiğim oyunları, yine oyunları ne alakalı video konseptlerini bu sezonda atmaya çalışacağım. Rakip 4-1-3-2 ile oynuyor. 3 OS 2 SF'si var. Güzel de bir kadrosu var. Vallahi sağlam bir kadrosu var. Forvet'te Messi, Stoichkov falan hızlı kontratakla oynuyor. Şu yükselişte gelenlerden birini oynatsak mı ya? Bu arada şu adamı çıkarttım, Sahru'yu. Neyse maç içinde konuşurum. Sahru'yu fena bir oyuncu değil. Çift ayak olması, yerin ortası olması güzel. Çalımları da fena değil aslında. Ya biraz sıkıntıları var tabii ki de. Top sürmeleri biraz daha fazla olabilirdi mesela. Veya Neymar çift vuruşu da eklenebilirdi. Oyun eklese güzel olurdu aslında ama bence yine bu özelliklerle de yeterli iş çıkarabiliyor. Bakalım maçta ne yapacak? Neymar yerine oynatıyorum. Yani biliyorsunuz ben garip grup oyuncuları oynatmayı seviyorum. Böyle A gelen oyuncuları. O yüzden biraz bir oynatmak istiyorum Sahru'yu. Şimdi şöyle geriye çekelim Tchouaméni'yi. Haydi Tchouaméni.
Tamam. Sahrui güzel aldı topu. Çekti. Pasını da aktardı Leao. Leao. Çok güzel attı. Sahrui aldı. Pasını da aktardı. Araya oynamak istedi. Rakip defans son anda kesti. Leao'nun bu kartını sevdim. Çift ayak olması güzel. Forvet'te çok iş yapıyor. Bana da çıktı. Güzel yani. Elinizde varsa forvette değerlendirebilirsiniz. Çok sağlam bir kart. Şimdi Gvardiol'u şuraya çektim. Alayım onu. Gvardiol'un pası. Sahrui döndü. Sahrui araya oynadı. Güzel attı Mbappe'yi şimdi. Mbappe şöyle döndü. Ödegaard gitti. Ödegaard'a. Ödegaard yerden çevirdi. Leao bitirdi mi? Bitirdi. 1-0 öne geçiriyor bizi. Güzel geldik orada. Rakip de bir tık hata bir defans yaptı. Devamında Leao da güzel bitirdi köşeye doğru. Aferin Leao. Dediğim gibi iyi iş yapıyor Leao. Şimdi Mbappe aşağı doğru oynadı. Sahru'yu aldı. Sahru'yu güzel çekti. Araya oynadı. Oraya atmak istememiştim aslında. Şimdi alabilir miyiz? Bu kasmalar hayra alamet değil. Yalnız onu alabilirdin Ödegaard. Çok kasıyor bu arada. İnternet bir tık toparlansa güzel olur. Şimdi Tchouaméni. Bu arada oyun şu an en düşük grafiklerde o bir tık kötü oldu. Videoda bir tık kötü görünüyor olabilir. Diğer videoda hallederiz gibi. Şimdi Sahrui'nin parası araya. Mbappe. Mbappe dönemedi. Sahrui aldı. Şöyle bir önümüze alalım. Şuraya oyna. Onu atmak istemedim be. Messi'yi görse güzel olacaktı. Gerçi yine alma ihtimali yüksektir ekibin de. Tchouaméni. Hadi be. Çok güzelsin be Gvardiol. Yanlışlıkla aldık lan topu. Messi. Araya oyna. Çok güzel. Ah be, bir tık geç attım. Biraz daha erken atsam pozisyona dönüşebilirdi bu pas. Şimdi şöyle Costacurta'yı çektim. Hocam be ya çok kolay bir faul lan. Ya direkt tek omuza faul vermek ne bileyim bir tık acemilik hakem. Şimdi pasta kullanma olasılığı çok yüksek. O yüzden şöyle yapacağım. Ya inşallah pasta kullanırsa alırız ya topu. Çünkü çoğunlukla alamıyoruz pasta kullanınca. Aldık. Güzel. Aferin takım, aferin. Yani işte böyle enayisin sen de. Abi oradan vuracaksınız yani. Ne pası? Pozisyon gelmiş, vurun. Güzel açı yani. Messi. Messi araya oynadı şimdi. Leao. Bekleyeceğim bir tık. Çok güzel pasını da aktardı. Yerden oynadı. Mbappe tek de bitirir mi? Ah be Mbappe. Çok güzel döndü attı Messi pasını ama Mbappe çok da iyi bitiremedi. Normalde bunlar affetmez ama burada istediğim son vuruşu yapamadı. Güzel güzel. Farkı ikiye çıkartmamız lazım ama şimdi Sahrui çok güzel hata geldi rakipten. Bekledim. Şuraya oynadım. Ödegaard'ın pası. Messi geçmedi ve çok güzel gelmiştik. Hadi Tchouaméni.
Hadi be. Ödegaard yapma. Basacağım. Ya oğlum. Magalhaes onu alman lazımdı be. Şöyle kapatalım şurayı. Schneider'in şutu Ç. Zorlanmadan tuttu. Korneri tokatladı topu. Şöyle Magalhaes çekelim. Sahrui. Yerden pasta oynayabilir olmadı. Çok güzelsin Magalhaes. Haydi Schneider ne alakalı Ödegaard. Rakibi destekliyordun. Çok iyi. Messi bekledi. Aldı önüne. Pasını da aktardı. Haydi be Leao. Alırdın. Messi alırsın. Çok güzel. Messi. Hadi be Messi. Şu araya oynasan var ya. Leao gidecekti. Olsun olsun. İlk yarı 1-0'lık üstünlüğümüzle sonuçlanıyor. Güzel oyun oynuyoruz. Rakibin bir şutu var orada. Schneider'in şutu. O da dışarı gidiyormuş. Çeh dışarıdan almış topu. Güzel bir ilk yarı çıkarttık bence. Hatta şöyle bir şey yapalım. Lautaro'yu da alalım oyuna. Unutmayalım onu. Şöyle alalım. Leao yerine mi alsak? Hadi Leao gol attı. O yüzden Lautaro'yu Mbappe yerine alalım. Şöyle hazırı da verelim. Haydi şimdi Lautaro'nun pasıyla maça başladık. Uzun zaman sonra o da formayı giydi. Şimdi araya sarkmak istedi, olmadı. Dikkat. Tchouaméni ile şurayı kapatalım. Haydi Tchouaméni. Onu atmak istemedim. Şurayı kapat. Çok güzel. Hadi be. Kötü pas. Kötü pas. Şimdi Sahrui. Sahrui. Hadi be Sahrui. At lan oğlum, at be. Güzel geçmiştin, helal. Ah be Messi. Olsun, alırız. Alırız alırız alırız. Messi koşacak sandım bir an. O yüzden öyle yapayım dedim de. Olmadı. Şimdi dikkat. Bir tane gol bulmamız lazım. Araya oyna Gvardiol. Çok güzel oynadı. Sahrui aldı, kesti. Ah be, güzel güzel. Haydi şimdi kornerden golü bulursak çok güzel olur. Güzel orta gol getirir. 6 pas aldım takımı. Çok da iyi açamadık ama ön direkte belki biri vurabilir. Lan şut tuşuna basamadım. Bastım mı lan? Haydi basacağım direkt. Hayır. Şöyle. Gvardiol çok güzelsin be. Haydi Messi. Leao bekledi. Arada Messi oynadı. Çok iyi. Messi aldı topu. Messi attı, pasın olmadı. Ödegaard o da aldı şimdi topu. Güzel çıktık. Araya oyna Leao. Lautaro bitirirsin. Hadi be, karıştır orayı Leao. Lautaro. Leao diye isim geliyor lan. Niye ben <laughs> konuşamıyorum bu videoda?
Abo güzel attı tersi. Tchouaméni'nin pası muhteşem. Sahrui Messi araya oynadı. Lautaro. Lautaro çekti, plaseye atmak istedi. Son anda defans be. Şimdi şöyle bir orta denemesi yapacağız. Haydi Sahrui güzel kes. Lautaro'ya gitti. Lautaro olmadı be. Ödegaard, onu indirmen lazım. İndiremezsen sıkıntı çünkü Ödegaard. Haydi. Ödegaard. Messi havadan oynadı. Olmuyor. Bir oyuncu değişikliğine gidelim. Diğer oyuncuları da alalım. Hocam gol. Hocam offside yoktu bence. Orada bir bara gidilmesi lazım da neyse. Bir değişikliğe gidelim dediğim gibi şimdi. Şuraya Jonathan David'i alalım. Onun dışında buraya bir Dembele hamlesi, şuraya bir Johan Cruyff hamlesi, bu göbekte Michael Olise hamlesi yapalım. Başka da bir şey yapmayalım. Lautaro bekledi, pasını aktardı. Şimdi Dembele, Dembele, Dembele ortaya açtı. Çok da güzel açtı. Cruyff'e vurdurmadılar. Rakip defansta bayağı başarılı bir gün geçiriyor bu arada. Bayağı başarılı bir maç geçiriyor daha doğrusu. Harbiden sağlam oynuyorlar şimdi. Johan Cruyff topun başında. Bu ortaları çok sever. Güzel orta gol getirir. Üçüncü kornerimiz. Bence fena da kesmedik. Cruyff kesti. Paolo Maldini son anda. Son anda bir müdahale orada çizgide. Lautaro aldı. Lautaro Martinez. Maçın fişini çekiyor. 2-0 yapıyor durumu. O pozisyonları hayatta affetmez. Çift ayak olmasa da zayıf ayağı çok iyi Lautaro'nun. Çok da güzel bitirdi orada. Özlemişiz hocam şu gol sevincini ya. Şimdi güzel. Haydi Jonathan David'in pası. Lautaro alırsın. Lautaro. Hadi be. Hadi lan, hadi lan, hadi lan. Çok iyisin Olise. Lan yapsana şut fake. Hadi lan, hadi lan, hadi lan, hadi lan. Aldım, aldım. Hadi be. 2-0 kazanıyoruz maçı. Lautaro skoru belirleyen golü attı ve maçın da adamı oluyor. Ya uzun zamandır dediğim gibi Lautaro'yu oynatmıyordum. Özlemişim Lautaro'yu oynatmayı. Bu maçta da golünü attı. 7.5'la maçın da adamı oldu. Ondan sonra Ödegaard 7.0 almış. Leao 7.0 almış yine. Vallahi takım genel olarak güzel oynadı. Rakip defansı da bayağı iyiydi. Yani bence Saliba falan çok kritik müdahaleler yaptı. O sonunda Maldini'nin kafasını da çizgide çok iyi tuttu. Kim tuttu görmedim ama güzel bir maç çıkarttığımızı düşünüyorum ben. Bu video bu kadar olsun o zaman arkadaşlar. Dediğim gibi Lautaro Martinez'i uzun zamandır oynatmıyorduk. Onunla bir maça çıkalım dedik. İlk maçında da golünü attı. Uzun zamandır oynatmadığımız ilk maçında da golünü attı. Güzel de oynadı bu arada. Kötü de maç çıkartmadı bence. Bir tane de plasesi vardı defanstan dönen. Defans dokunması yüksek ihtimalle o da gol olacaktı. Vallahi Lautaro'yu özlemişim. Bundan sonra yedeğimden çıkartmamayı düşünüyorum. Çünkü Lautaro Levin onun dışında bunlar kadroya zenginlik katan oyuncular. Lautaro farklı tip bir oyuncu. Yani böyle pır pır, hem pır pır hem zayıf ayağını fena kullanmayan, böyle şu bitiriciliği falan fena olmayan, kafaları da iyi olan bir oyuncu. Levin zaten bambaşka bir profil yani süper yedek olarak. Şöyle göstereyim onun da, yani hava hakimiyeti muhteşem. Zaten zıplaması burada 96. Ya kolay kolay hava topu vermiyor. O yüzden öne geçtiğim maçlarda genellikle Levin'i sahaya atıyorum. Zaten burada güzel de beceriler bastım. Süper yedek falan filan bastım. Bu video 100 like gelirse güzel olur. Çok atmıyorsunuz like ama bu video minimum 100 like gelirse beni mutlu edersiniz. Bu video bu kadar olsun o zaman arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet.